Bugün Harika Panda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yepyeni bir Tycoon oyunundayız ve bugün Panda ile birlikte asker oyunu kuracağız. Dostum asker oyunu başlasın. Arkadaşlar yine bir asker oyunu, tam inanılmaz ve çılgın bir oyun. Böyle aşağıda gizemli bölgesi de olan bir oyun. Oyun bayağı popüler, çok fazla oynanıyor. Abi bombalar falan var. Aşağıda kasamız var arkadaşlar. Soygun falan da var. Birazdan ne olur, nasıl bir oyun olduğunu göstereceğim. Çalışmaya başlıyoruz. Adamlarımız çalışıyor. Çalışma şu şekilde oluyor. Askerleriniz karşıya ateş ediyor. Ateş ettikçe para kazanıyorsunuz. Böyle bir Tycoon'da oynamıştık. 294 bin param var benim. Bu para nereden geldi bilmiyorum ama <laughs> Allah bereket versin. Dostum zengin başlamışsın dostum. Evet, sen hangi ülkesin? Dostum Dominik Cumhuriyeti. Tamam, ben Türkiye'yim. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Türkiye arkadaşlar. Bir 4000 like gelir mi? Bir 4000 like istiyorum. Askerlerim için 4000 like. Dostum 4000 like'tan fazla atın arkadaşlar. 4000 like'tan fazla isterlerse atsınlar. Duvarlarımızı örüyoruz gene. Birazdan operasyon çekeceğiz. Birazdan. Aha F-16. TB'de F-16 uçuyor abi ya. Oyunda zengin biri var arkadaşlar. Abi hangi ülke bu? Adam F-16'yı ne ara aldı? Şu anda kimseye sataşmayalım. Kafamıza füze yemeyelim arkadaşlar. O yüzden önce gelişelim sessizce. Sonra Türkiye'mizin gücünü gösterelim. D ile operasyon diyor. Günlük operasyonlarda sana elmas veririm falan diyor. Bunu bilmiyorum abi. Daha oyuna yeni girdim, anlamıyorum o yüzden. Tabancayı alalım. Tabancayı almıyor. Evet, tabancayı almak için oyunun grubuna katıl diyor. Yeni oyunun grubuna katılmalı. İkinci katı koyduk. Evet, silah odası. Yükler diyor. Yük. Son ömür yükünü tak. Takılmıyor abi. Abi bu ne? Abi giyiliyor gibi oldu ama takılmadı. Neyse, anlamadım onu. Işıklarımızı yakalım. Arkadaşlar harita. Dostum nenin haritası? Dostum Dominik Cumhuriyeti daima seninle. Oyunun haritasını kurdum. Tamam, Dominik bizim düşman değil, dost ülkemiz oluyor bu oyunda. Aa, tabancalar buradan çıkıyor arkadaşlar. Dostum Türkiye'ye geliyorum. Buradan da Türkiye'ye geliyormuş. Tabancaları aldım. Bu saatten sonra bana emanetsin panda. Başına gelebilecek her türlü şeyde Türkiye'yi arıyorsun. Alo, Türkiye'ye mi sesleniyorum? Buradan ülkemize sesleniyorum. Beni kurtarın. Neredesin? Hemen ekiplerimi gönderirim. Operasyon çekeriz anında. Çünkü biz Türkiye Cumhuriyetiyiz. Aa gelmiş. Selamun aleyküm. Dost musun düşman mısın? Dostum ne yapıyorsun? Korkma. Hocam kurşun geçirmez. Dostum korktum he. Bak orman şeyi falan. Arkadaşlar kıyafetleri giyemedim. Reset mi çekeceğiz bilmiyorum ama birazdan bakarız. Hoş geldin dostum. Hoş geldin dost panda. Burası senin kendi toprakların gibi takılabilirsin. Biz dostumuza en iyi şekilde bakarız. İşte öyle. Buradan bütün Azerbaycan hayranlarımıza da selamlar. Arkadaşlar nükleer sonucu 499 diyor. Bir nükleer bomba salalım şimdi ortaya. 499 Robux'a. Önce bir Türkiye'nin gücünü gösterelim abi. Orada adamlar geziyor. Etrafta gezemezler öyle bizim topraklarımızda. Dostum dur, yapmasaydın dostum, ortalık karışır. Yok, Heronpuppy bir nükleer bomba patlattı.
Bismillah. Tepeye gönderdiğimiz füzeyle Türkiye'mizin gücünü bir ülkelere gösteren panda. Dostum adamlar saldırmasın. Saldırıyorlarsa saldırsınlar. Ne oluyor? Bizim bilgisayar sistemleri devreye girdi. Ortası ele geçireceğimiz yer olabilir arkadaşlar. Kırmızı bir ışık var. Tara abi. Abi Türkiye'nin önünden çekilin abi. Anladın mı? Böyle devriye atıyorsunuz. O bomba patladı. Oo! Dostum. Allah, panda da öldü. Panda dostu ama nükleer bombada hayatını kaybetti arkadaşlar. Buradan pandaya rahmetler diliyoruz. Severdik kendisini. Arkadaşlar şimdi ortaya doğru gidiyoruz. Nükleer bomba nasıl bir şeymiş abi? Bakın buralar bizim ele geçireceğimiz yerler. Enemy inside diyor. Saldırı altındalar. Burası bizim ele geçireceğimiz mekanlar. Oh oh. Nasıl tarıyorsun abi? Kaç kişisiniz abi siz? Kaç kişisiniz siz? Burada Türk askeri var bak. El bombayı atar mı böyle? Bombayı yanlış yere sallayan Heronpuppy. Oo, hem üstün hem de alt güçlerle nasıl başa çıkacağını bilen kazanır. Arkadaşlar çok sağlam bir oyundayız. Harbi diyorum. Çok sağlam bir oyundayız arkadaşlar. Bir asker daha getirdim. Bu da tarıyor. Taradıkça para kazanacağız. Şimdi parayı çektik. Kapının önüne çıkalım arkadaşlar. Diğer ülkeler de girdi bu arada. Ay, tehlikeli ülkeler gelmeye başladı etrafa. Airplane. Aa, uçak. F-16 uçağını adamın uçağını alın. Savaş jeti. Savaş jeti nasıl alınıyor? Dostum kesin Robux'tur. Yok yok, satın al diyor. Oyun parasıyla satın alabiliyoruz galiba. Bir F-16 jeti arkadaşlar. Dark Star ne? Siyah hayalet uçak. Adamlar uçaklar uçuyor. Apache helikopter. Apache helikopter. Aslında bunları duble satın al diyelim. Aa, Robux diyor. Arkadaşlar uçak ve benzeri şeyleri Rebirth yapınca alınıyormuş. Onlara bakarız. Şu anda araç bölgesini yapıyorum. Araba ve zırhlı kamyon üreteceğimiz yer. Tank, zırhlı kamyonetler falan üreteceğimiz yerler burası. Ama tank da topçu. Abi her şeyi Rebirth'e bağlamış oyun. Tank için gene Robux istiyor. Arkadaşlar oyunun hayatı Robux olmuş. Tamam biz de Robux alırız ama videonun sonunda harcayacağım. Helikopter pedi. Abi taciz uçuşu yapıyor. Hangi ülke bu? Oy! Bizi bombalamaya başladı. Aga burası Türkiye aga. Aga yanlış sularda uçuyorsun bak. Abi buraya çok yaklaşma, uçağı indiririm bak. Bak o uçağı düşürürüm bak. Dostum destek göndereyim mi? Arkadaşlar az önceki adam taciz uçuşuna devam ediyor. Asker hala uçuyor. Ne yapıyorsun abi? Çok kaza gelmiş bu. Tamam bekle, şimdi gelişeceğiz. Evet, işçilerimiz burada da çalışıyorlar. Her yere işçi kuruyoruz. Tycoon'umuzun parası artsın diye.
Counter'ın bu ne abi? Bu da bizim generalin odası. Generale güzel bir oda koyduk. Soldier askerleri falan var arkadaşlar. Bu ne abi? Antrenman kartı diyor. Aa, askerler antrenman yapıyor. Evet, şimdi buralara kapının önüne park yerleri falan koyuyoruz. Oyun biraz bir tık karıştı ha arkadaşlar. Abi adamlar her yerde uçuyorlar. Serbestçe benim hava üstümden geçemezler yani. Dostum uçak savar al. Uçak savar nereden çıkarsa onu bir alsam üstünden geçen uçağı düşüreceğim direkt. Taramalı tabancayı diyor 2 tane 25'e. Evet, şimdi parayı çekiyoruz. Dışarıda fena çatışmalar var arkadaşlar. El bombası da aldık. Birazdan pandayla operasyon çekeceğiz. Aa, kıyafet giydi. Aa, Türk bayrağımız da var. Yeşil olanı alırım. Orman kıyafetli arkadaşlar. Türk askeri. Türk askeri mekanına giriyor. Burası bizim gizemli mekanımız. Kasa falan var arkadaşlar. Dur bakalım ne olacak burada. Çok merak ediyorum. Vay, lazerli mazerli kapılar yaptık abi. Gizemli mekanımız burası. Kasanın odası. Vay. Diplomatik oda bakın. Oo, diplomatik toplantıları burada yapacağız. Abi niye bu suya gömülmüş burası? Diplomatik arkadaşlar, bacaklarımız suda konuşuyoruz. Yüzerek yüzerek tartışacağız. <laughs> Niye böyle bir şey yapmışlar abi? Elmas kesici mi? Aha, elmas ürettiğimiz yer. Elması burada üretiyoruz. He, ben de diyorum ki bu oyunda elmas nasıl toplanıyor? 12 saatte bir tane diamond mı? Dostum bu ne? Abi çok gerçekçi yapmışlar. Elmasların depolama alanına attırdım. Arkadaşlar top mermileri patlıyor. Oyundakiler çok gaza gelmiş çocuklar gerçekten de. Baya heyecanlı oynuyorlar. Bu ne abi? Ha, bu da nükleer bombayı fırlatacağımız yer arkadaşlar. 22 dakika sonra nükleer bomba hazır oldu diyor fırlatmak için. Taktik füzesi diyor bu da. Taktik füzesi de 3,5 2,5 milyona ateşleniyor. 99 Robux'a da ateşleyebilirsin diyor. Taktik füzesini de arkadaşlar oyunda istediğiniz kişiye atabilirsiniz. Öyle bir füzeymiş. Bu bayağı gizemli bölgesi sağlam. <laughs> Abi ne oluyor abi? Bir yerlerde patlamalar oluyor. Abi beni gaza getirmeyin bak. Türkiye'yi gaza getirmeyin. Yukarıya da işçilerimizi koyuyoruz. İşçiler ne kadar çok o kadar fazla para demek arkadaşlar. Bunu hiç unutmayalım. Bunları çok koymamız lazım. Havada bayağı kapışmalar devam ediyor. Askerleri çıkarttım. Aynı anda 3 asker çıkıyor. He. Çatısını takalım şuranın da. Tamamdır. Haydi aslanlarım. Aslanlarım, size güveniyorum aslanlarım. Çör kaltalı mı? Allah. Oo, tekli tabanca. Bu çok fena arkadaşlar. Oo, tabancalara bak. O P90 falan diyor. Fena tabancalar aldım.
Aha bıçağa bak. Yarasa bıçağı ha. Harbi diyorum yarasa bıçağı. Bu da gizlice sızdığımızda pusuya adamların arkasından kullanacağız arkadaşlar onu. Burada da fena tabancalar var. M12'ler falan. Bu ne abi? A12'ler falan, değişik değişik tabanca isimleri var. Evet zırhlar. Burada da daha sağlam zırhlarımız var. Ekstra can veren kamuflajlar var. 40 can veriyormuş. Güzel oldu. Çok da güzel oldu. Çok da iyi oldu. Duvarı kapa. Son kata gidiyorum artık. Son kat, son kat buradan. Arkadaşlar tarama sesleri. Abi gizli mekana sızdılar. Mekanın saldırı altında diyor. Aha operasyon çekiyorlar bana. Abi siz kimin ülkesine operasyon çekiyorsunuz? Kasayı patlatacaklar. O. Aga. Aga sen kimin mekana giriyorsun? Kim bu? Brezilya arkadaşlar. Dostum Brezilya, tamam dostum yazdım Brezilya dostum, deftere yazıyorum Brezilya. Panda kasamı patlatmaya gelmişler. Operasyon çekmeye. Neyse para kaybetmedim hiç, elmaslarım yerinde. Arkadaşlar operasyon çekmeye gidiyorum Brezilya'ya. Brezilya'ya operasyon kralını çekeceğim şimdi, bekle. Türkiye atak yapıyorsun, sen kimsin? Türkiye'ye atak yapıyorsun ya. 3 tane askerim benimle birlikte. Bu askerler de operasyon anında çıkacak galiba. Oyunda operasyon var arkadaşlar. Bakın buralara ateş edince. Oo, sızdım abi. Abi be, Türkiye ile uğraşmak yanlış yaptın sen. Gel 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 gel. Ha? Sızalım mekanına, çalalım şunun paralarını. Bakalım şunun paralarını alalım. Servetini alalım şunun. Lazerlere bakın. Aha girdim içeri, şarkı çaldı. Operasyon şarkısı. Ova. Gir gir gir, kasayı patlatıyoruz. O soyguncu yüzüme bir şey taktım. A, E'ye basmaya devam. Dostum Dominik geliyor dostum, seninle daima. Dur dur, kasasını patlatıyorum. Gir içeri sız. Sız içeri. O yağmalama. Yağmala yağmala, paralarını al şunun. Brezilya'nın paralarını alıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı. Aha geldiler. Çek parayı. Oo, 10.000 dolar aldım. Abi kaç tane adam geldi? Dur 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 dur. Allah. Arkadaşlar öldüm ya. Adam sağlam defans yaptı. Vay, bana gel birlikte operasyon çekelim. Birazdan panda gelecek ve birlikte operasyon çekeceğiz. Şimdi buradaki tabancalarımızı da çıkartalım arkadaşlar. Oo, sniper geldi. Brezilya'yı uzaktan avlayacağım. Biz bu adamla bayağı bir savaşacağız gibi. Arkadaşlar hareket eden her şeyi vurabiliyorum. Bakın. Sniper yaklaş oğlum. Brezilya mı bu? Nereye gidiyor bu adam? Arkadaşlar devam ediyoruz. Duvarlarımızı öğrenelim. Oyun bayağı heyecanlı. Çok güzel bir Tycoon yapmış kim yapmışsa. Artı 50 can veriyor. Bu ne? <laughs> Sipsiyah kapkara oldum yani. Avuk diyor. O Barret Maret çok sağlam tabancalar çıkardım ben ha. Dostum sen coştun. Bana gel, samuray kılıcı bile var.
Karate yapacağım. Evet, buraları da hızlı bir şekilde alıyoruz. Bilgisayar aldık arkadaşlar. Bakalım ne işe yarıyor. Oo, drone diyor. Drone mu? Oy, bilgisayardan drone mu? İnsansız hava uçağı kullanıyoruz abi. Brezilya'ya gidiyorum drone'la. Bu da ajanlık yapmak için kullanılıyor. Ne kadar askeri var ve yerinde mi kalesinde mi diye bakmak için. Arkadaşlar çok çılgın bir oyun yapmışlar ha. Adamın mekana gireceğim şimdi. Drone gizlice gir. Nerede onlar? Ah, lazer edelim. Abi yarası uçağıyla gelmişler. Oy. Oy, bu bana bir füze atsa yok oluruz arkadaşlar. Adamlardaki uçaklara bak abi. Aha düşüyor. Düştü mü? Düşürdüm mü? Düşürdüm. Takıldı oraya. Şimdi aşağı iniyoruz. Deniz yolunu da inşa edelim arkadaşlar. Deniz yolunda yapılacaklar var. Yapılacak hız teknesi diyor. Denizaltı falan var. Ya abi nasıl bir oyun yaptınız siz abi? Dostum ben böyle bir şey görmedim. Adam sağlam yapmış değil mi? Adam bayağı sağlam yapmış bence de. Bot ship diyor. Kesin gene bunlar da bittidir ya. Arkadaşlar almıyor. Maalesef almıyor arkadaşlar. Şimdi biz bu bölümde bir tank alıp bir de F-16 alırız ama Robux'ta alacağız tabii onları. Rabbit yapmak butonu çıkmış ama basmayacağım Rabbit. Önce bu parayı çekelim. Çek parayı. 611 oldu. Mekanda kimse var mı? Burada elmas üretimi devam ediyor. 12 saat diyor arkadaşlar. Çok çok uzun ya. Türk yapıyorum. Klan kuruyoruz şimdi. Türk klanı kurulmuştur. Davet ediyorum. Neredesin? Efsane propaganda. Davet edildin. Dostum klana teşrif ederiz. Tamam Dominik Cumhuriyeti. Evet, klanımız kuruldu. Tarıtları alıyoruz tepedeki. Brezilya'ya füze atacağım bunu. Pardon, yanlış ülkeye gönderdik. Abi sana yanlışlıkla gitti ya. O ülke çok güçlüydü. Şuraya atalım. Arkadaşlar Brezilya'ya kahveyi taktık. Gözcü kulesini vuracağım onun. Bir daha bana dalamaz. <laughs> Hiçbir şey olmuyor ne. Bayrağımız Türk bayrağımız. Türkiye'm, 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 Türkiye'm. Arkadaşlar tank alıyorum 799 Robux'a. Panda kapıda şu an. Onu alıp atak yapacağız etrafa. Hadi gelsin. Spam diyorum. Standart bir tank geldi.
Havadakilere vuruyorum. Panda gelememişti arkadaşlar. Yanlış yere gelmiş. Onu bekleyeceğiz şimdi. Birazdan gelecek. Tankla merkeze doğru gidiyorum. Dostum yalan olma. Yok ya, tank zırhlı bu. Özel üretim çelik tankı. Türkiye'mizin tankıdır bu. Öyle. Burası da oyunun ortası arkadaşlar. Buraları ele geçirebilirsiniz isterseniz. Adamı tankla ezdim, ölmüyor ya. Abi nasıl tarıyorsunuz siz? Bakın buraya ele geçireceğim. Oo, yok ettim onu. Beyler sakin beyler. Tamam çıkıyorum tamam. Tamam çıktım tamam. Tankımı patlatacaksınız. Allah çukura giriyorum. Hadi hadi oğlum çıkarsın sen. Hadi sen Türk tankısın. Türk tankı burada kalmaz. Hadi oğlum. Aha burada kaldım. Çukura girdik. Pusu yapmışlar bunlar. Araç çukura yapmış. Pusuya düştük arkadaşlar. Arkadaşlar tankı ittiriyorum. Kaç kiloluk tankı ittiriyorum. Reset çekeceğim. Tank çıkmıyor. Burada kaldık abi. Yalan oldu gitti ya. Allah'ım yarabbim. Selamun aleyküm. Güm. Dal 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 dal. Arkadaşlar diğer ülkeye de alıyorum Brezilya'nın yanındaki. Azıcık da bunu soyalım. Selamun aleyküm kanki. Güm. <laughs> Şurayı da patlatalım. Hop güm. Sız abi. Allah adam oyundan çıktı. <laughs> Abi adam oyundan çıktı arkadaşlar. Şansa bak. 10 numara girmiştik. Tank da gitti ya. Çıkarıyorum. Dostum hadi Brezilya gidiyoruz dostum. Arkadaşlar Brezilya bizden ne çekti ya? Sen tankın üstüne çık. Nasıl? Ben tankı süremiyorum ama dur. Neyse sol tarafa doğru mu gideyim, sağ tarafa doğru mu gideyim? Dostum sola git be dostum. Neyse Brezilya'ya boş veriyorum bak, bu sefer affediyorum onu. Diğer ülkelere dalalım. Hep aynı yere dalmayalım arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım nereye doğru gidiyoruz. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Abi tank gene takıldı. Tankın fabrika hatası var ya. Arkadaşlar yanımızdaki ülkeye dalıyoruz şimdi. Burada bir ülke var. Giriyorum. Sen beni kollayacaksın tamam. Hadi panda hadi. Hadi panda. Dostu tamdır. O çok askeri var bunun panda. Ateş ediyorlar panda. İçeri kaçtılar, içeri kaçtılar. Soyacağım burayı. Alacağım tüm paranızı.
Gir abi. Kapısı açık. Kapısı açık. Sen arkayı kolla. Sen arkayı kolla. Paraları bana bırak. Paraları bana bırak. Kim gelirse tara, izin verme. Geçiş yok abi. Gir abi. Gir abi, çek parayı. Dostum 100 kişi geliyorlar dostum. Dur bekle, koru beni. Hadi parayı çek abi. Ah. Kaptım. Kime dalıyorsunuz siz? Aa, oyunda kastı arkadaşlar. Lag oldu. Oyun donuyor abi. Allah. Allah, panda öldü. Beyler sakin beyler. 3 vs 1 aga. <laughs> Bu ne abi? Adamlar sağlam. Adamlar bayağı sağlam çıktı. Bizi yalan ettiler arkadaşlar. F-16 alacağım. Hava saldırısı başlıyor. Arkadaşlar şimdi F-16 alacağız. Satın al diyelim. Ne kadar istiyor? 599 Robux istiyor. 599 Robux da veriyoruz F-16 için. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Uuu, bu bir Türk jeti. İlk bombamızı Brezilya'ya attık arkadaşlar. Brezilya'daki çocuklarla çok uğraştım ya. Çok güzel be. İşte buraya saldırmıştık biz az önce. Bir de buraya sallarım iki füze. Gördünüz mü Türkiye'mizin gücünü? Hava saldırısı yapacağım şimdi size. O uçak çok güzel kullanılıyor ya. Bu hangi ülke? Burayı sallamayalım. Panda olabilir bu. Dönüyorum. Hypersonic gücü var arkadaşlar aşağıda. Uçağın hipersonic hız artışı diyor. 199 Robux'a onu da alalım. Hipersonik gücünü kullanırım. Yani bu çok ses hızını falan aşıyoruz galiba. Bayağı hızlı gidiyor. Amerika'ya bir füze salladık yani. Harbi diyorum. Adamlar kapışıyor. Oraya bir füze atalım. Beyler selamünaleyküm. Burası Türkiye suları. Türkiye topraklarında kapışamazsınız abi öyle kafanıza göre. Tamam mı? Sınırımızdan uzaklaşın aga. Orada fena bir olay var arkadaşlar. Yanımdaki ülkeye saldırmaya gidiyor adamlar. Aga buraya bir füze atalım. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Bir tane daha sallıyorum. Güm. Hava sahalarını vurdum. Uçak kalkamaz abi. Uçak kalkamayacak. Bir tane daha atalım şuraya. Güm. Şimdi arkadaşlar hypersonic gücünü deneyelim. Shift'e basıyorum. Woo! Vay! Hayalet. İşte bu. Türk pilotları. Allah! <laughs> Ben atladım direkt. Arkadaşlar burada biter oyun, umarım eğlenmişsinizdir. Bir bölüm daha çekerim seversiniz. Yeni şeyleri de alırız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.